Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok ama çok ama çok istediğiniz Brawl Stars videonuz geliyor. Brawl Stars. Güzel. Brawl. Arkadaşlar karakterlerimizi göstereyim. Bu ne? Poco, Rico, Bruce, Emzi, Bo. Arkadaşlar Rosa, Darlis, sekiz bit, Sonsuzluk, Savaşçımız, Guy. Poco var ama ben kesinlikle şeyi e Edgar çok iyi karakter. Bir dakika arkadaşlar. Başlıyor. Ahmet Emin bin dokuz yüz yedi adım. Arkadaşlar yani benim Fenerbahçeli olduğuma bakmayın. Siz de ben öbür takımlara hainlik yapmıyorum arkadaşlar. Yani siz de istediğiniz takımı tutun. Ben mesela Fenerbahçe. Yorumlarda Fenerbahçe'ye bir şeyler yazanlar var. Yani arkadaşlar sizle konuşacağım diye ne yapıyorum ben? Dur bir dakika doldurayım bir canımı. Bak geliyor ya. Var ya bu benden bin katı daha güçlü. Gel, gel lan, gel lan. Gel. Korku, korkmuyorsan gel. Oo tek. Aa ölüyorum. Bu nedir ya? Şu kamera var ya, şu kamera. Önümü kapattı, hiçbir şey göremedim. Öldür. İşte bu. Kameradan hiçbir şey göremedim ya. Gelin lan buraya. Gelin lan. Hocam. Ben onu internet bağlantısı gitmesin. Oha o neydi lan? Ne yapıyorsun lan sen? Bir şey görmüyorum. Tek o kalmış. Gel lan.
Gel lan buraya. Gel işte bu. Maç bitti. Kazandık. Takip ediliyormuş bir de.
I low-key want to win this game.
Ben tekrar oynayacağım.
Boring. Back on the grind.
Hocam ne yapıyorsun lan?
Ew.
Kaç abi. Olmuyor abi ya. Kaybettik ya. Bu nasıl bir takım ya? Adamlar çok güçlü. Öldürdüm mü? Öbüründe.
So lame.
Ah, cıcı hanım çok az kaldı. Çok. Lan bir canınızı doldurun. Adama iki kişi dalıyorsunuz. Bir tane ad Aa, takip ediliyorum lan. İzliyor biri lan beni. Takip ediliyormuşum. Benim Prime'ım. Prime. Prime. E, Ender'i aşma Prime. Öyle hemen efsaneye gitme değil. Sadece Süper Ender'e gelme. Bakalım. Belki de şeye geliriz. Reddedele. Yes, Nancy. Süper Ender. Karakter gelmedi. Ge gelin hadi bir maç daha oynayalım.
Şey oynayak ya. Yarınla iki ve iki yapak. iki ve iki yapıyoruz arkadaşlar. Savaş topu. Aha, ben bunları yendim. Yendik, pişirdik.
I could do this if I wanted to.
Akşama dolma pişirdik.
I'm lagging.
Ağzını burnunu dağıttım. Gol. Çok kolaydı. Basit.
Can't believe I have to do this. I low-key want to win this game. Big yikes.
Kanki. Al şu topu. Lan. Öldürdüm mü lan? Edgar. Edgar bebesi. Biliyorum ki. Ah. Tekrardan aldım. Gol. Bak bu ilk golümüz. Ben bunu öldürdüm. Aa, izletmediler. Aha, arkadaşlar ben iki tane ölmüşüm. İki tane öldürmüşüm. Diğerlerini öldürmüşüm. Ne yapıyor lan bu Edgar? Lan ka- kafan acımadı mı artık? Oha. Artık vurma lan.
You can't make me!
iki ve iki tekrardan iki ve iki. Tamam. iki ve iki. Aa, dört ve dörtmüş. Savaş topu. E iki ve iki. Niye böyle yaptı? He, iki dört.
Uh, back on the grind.
Gelin lan buraya bebe.
Don't be salty.
Ya adamlarda şey var ya. Ben senden mi korkacağım? Ağzını burnunu yüzünü kırdım. Bo var. Bo da iyi.
Don't be salty. So lame.
Gol atacaklar, gol atacaklar, gol atacaklar. Atamadılar, attılar. bir sıfır.
Can't believe I have to do this. Leave me alone.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Top orada.
Leave me alone.
Gel lan buraya. Gel lan. Gel.
Whatever.
Alsana topu Edgar. Lan internet gitti. Al abi. Abi alsana. Abi al. Neyse atayım golümü. Gol! bir bir. Bak bir bir.
Boring.
Öldürdüler abi. Adamlar iki kişi dalıyor. Futbolda savaş topu futbol. Futbolda adama iki kişi de alınmaz kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Öldürdün mü lan? İnternet gitti abi. Niye bana veriyorsun topu ya? İnternetim gitti ya. Atamadım. İnternetim gitti abi. İnternet gidiyor. Ne yapayım?
This is so lame.
Benim bir suçum yok kardeşim. İnternet gitti. Adamım benim. Edgar. Edgar'ın bu arada bu, buradaki kostümü efsane güzel. Gel lan buraya. Bebe. Hocam. Oy çalıma gel. At gol. Gol. İşte bu. Çalıma gel. Üf. Aha. Aha biri bana like atmış. Like.
I low-key
Senin ben zafer bonusu.
I could do this if I wanted to.
Oyuncu mu yükseltebiliyoruz? Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Sizce bu destansı karakterdeyim ben. Destansı karakter bitince gizemliye başlayacağım. Sizce gizemli de hangi karakteri alayım? Mortis mi? Tara mı? Rene mi? Hangisi? Ciddi olun, en kötüsünü vermeyin. Gizemli zaten kötü değil. Efsanevi de ben neyi seçeceğimi biliyorum. Tabii ki de bu onu. Bundan başka hiçbir şey seçmem. Leon. O benim adamımdır.
Don't mess with my crew.
Crow var.
Yeah!
Leon, Spike. Durun bir dakika. Bunda Leon benim tercihim ama bunu da soracağım size. Kime? Gizemliyi bitirdikten sonra Crow mu?
Invisibility!
Spike mı? Ay, Leon mu? Yoksa Spike mı? Arkadaşlar yo, yo, yorumlarda yazın.
Hmm, gizemli de şey de var. Efsanevi. Bu ne lan? Amber. Bu kim lan bu? O kim lan? Bilmem ki ben onu. Oyuncu simgesi mi bu? Oyuncu simgesini ben niye alayım kardeşim? De, e, e, deli miyim oğlum ben? Giderim oyuncu
Total party kill!
altı yüz doksan dokuzmuş lan. Bu var.
My dice, my dragon, my destiny!
Yürü git ya. Oğlum
Justice has been served!
arkadaşlar bunu kimler çıkarttı? Bunu da yorumlara yazın. İsteyenler yazsın. İstemeyenler dursun yani, ben acil demiyorum. Bunu kimler çıkarttı? Yazsın. En iyi karakter herhalde. Şöhret ne lan? Herkese gösterebilirim. O zaman siz, siz de göreceğiniz. Hadi lan bir maçta iki ve iki. ikiye iki. Emzi.
Yellow, blue.
Defans bende. Savaş topunda adama iki kişi de alamazsınız.
Lol.
Oha! O neydi lan? Adam bizde de dalga geçti. Alabilir miyim o topu lütfen? Oha, adamlar tekrardan aldı.
So unfair!
Uh, back on the grind.
Mal lan bu. Kardeşim o top benim. <laughs> Çalım atayım. Çalım mı? Ay be, çalım da öldürdü. Futbolda öldürme yok.
YOLO!
Hocam burada hakem yok mu? Hakem yok mu? Öldürüyorlar beni. Hakem olması gerek. En çok iyileşme benimmiş. Doktorum lan ben. Tabii olur.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye. Görüşürüz. Videoya like atmayı unutmayın. Kesinlikle abone olmayı unutmayın.